Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde 34 adet top ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklima Kaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce şans topu çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Şans topu çekilişinde öncelikle ilk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Daha sonra diğer makinemiz 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz 5 artı 1 bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını öğrenmeye. Şans topu heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 1.271.478 TL. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese iyi şanslar. Ve ilk makinemiz 5 şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 10. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 29. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 25. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği dördüncü şanslı numara 12. Ve sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Bizler de heyecanla beşinci şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara 15 oluyor. Evet, ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Az önce de belirttiğim gibi bu makinemizde de 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Artı bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve artı bir şanslı numarayı belirlemek üzere makinemiz topları karıştırmaya başladı. Bakalım artı bir şanslı numara ne olacak? Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım.
Makinemizin belirlediği artı bir şanslı numara 13 oluyor. Evet, böylelikle makinelerimiz şans topu çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 10, 12, 15, 25 ve 29 artı bir şanslı numara 13. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar akşamı saat 20'de şans topu çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.